Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Ben oyunlarımı size tanıtmak istedim yani. Oyun sıralar fazla yükledim. Arkadaşlar bugün adamların kafalarını, burunlarını, yüzlerini dağıtacağız. Arkadaşlar hepinize merhabalar deyince sesim orada çıkmıyor. Normalde diyorum. Story'de bir şey varmış. Ha yok yok. Ben bunu istiyorum. Aga ben şunu çok istiyorum ya. Aa. Aa. Arkadaşlar çantamı alalım. Kulaklık mı alalım? Yoksa bunu mu alalım? Yorumlara yazın. Evet. Po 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 po. Sen kimsin? Benim aileme dokunuyorsun lan. Benim ailem var lan burada. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Şarjım az olduğu için sıkıntı yapıyor böyle arkadaşlar. İnternet çok güzel, görüyorsunuz sıfır diş çekiyor. Hop! Puh! Puh! Bir tane hareket yapıyordu ya. Niye yapmıyor şimdi? Gitmiyor. Arkadaşlar oyun donuyor yani. Ya. Arkadaşlar ben kararımı verdim. Ya da vermedim. Oo arkadaşlar. Burada bunu yüklemem lazım. Oyun adını size göstereceğim. Bakın. Webmaster üç D'ymiş. Yükle dedim. Arkadaşlar bunun da videosu gelecek. Çekelim mi bu yüklendikten sonra videosunu? Çekelim be. Merak edenler var. Aslında ben daha çok küçük bir kanalım var. Çok uzun zamandır video atamıyorum çünkü internet falan sıkıntı ol. Bak ya bak. Senin kafanı kırarım ha. Senin kafanı kırarım. Kurt musun nesin? Yürü. Ee, arkadaşlar adam düşüyor. Boss'u yendim. Boss boss.
Ya bak ama böyle yap. Bak. Enişte. Buradan git, sana buradan bir şey çıkmaz. Arkadaşlar gördünüz mü ne yaptım? Vaa! Gel la buraya. Pu. Bu. Pu. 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 Ya. Arkadaşlar bu kısa bir video oldu maalesef. Kendinize iyi bakın. Bay bay.